Belki konuştuğumuz tüm soruları genel bir şerh olarak söylemiş olayım. Yani çocuklarımızın yaş grubuna göre yeniden düşünmek lazım. Çünkü yani ilk çocuklukta yapılacak şeyler ayrı, ergenlikte yapılacak şeyler ayrı. Yani bunlarda hep yaş çok önemli. Ama yani belki gene özet bir şey, kişiye göre yeniden revize edilmesi gereken özet bir şey. Bir anne babaya düşen temel değerleri öğretmek ve onlara göre yaşamak. Bu zaten kendiliğinden olabilecek bir şey. Yani burada iki tane tehlike oluyor benim gözlemim. Bir, bazı ebeveynler bunu çok basınçlı hale getiriyorlar. Yani ev gerçekten böyle bir şey oluyor. Sürekli vaaz edilen bir yer gibi oluyor yani. Ve bunun tonu da bazen yüksek olabiliyor. Bu ya açık açık bir isyan ve itiraza sebep oluyor ya da yani daha içine kapanan, yani o dıştaki sesi artık dinlemeyen, yani ondan bir şey almayan, en azından onu içine almayan, dolayısıyla böyle içe dönük, kendi zihninde kalan, ilişki kurmayan bir çocuğa, bir ergene, bir gence sebep oluyoruz. Bir bu, çok basınçlı halde olması. Ama bence bir diğer uçta şey, yani o endişeyle hiçbir şey söylememek, hiçbir şey öğretmemek. Yani bizim hiçbir hayattaki hiçbir anlam, değer ve prensibimizi evladımıza öğretmememiz gibi bence başka bir uca sebep oluyor. Şeyin çok naif olduğunu düşünüyorum. Yani bir çocuk tamamen kendi haline bırakıldığında zaten doğrusunu bulur düşüncesinin çok naif olduğunu düşünüyorum ben. Her insanın, bizim bu yaşta rehberliğe ihtiyacımız var. Dolayısıyla her insanın doğru, makul, mütehakkim olmayan, onu sıkıştırmayan, darlamayan, nefessiz bırakmayan bir yol gösterici tutuma ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bu optimumu bulmak lazım. Yani çocuğumuza dikkat ederek o optimumu bulmak lazım. En kritik şey bence çocuklarımızı değerlerimizden bir haber etmeyelim ama nefret de ettirmeyelim. Yani bunun arasında bir denge. Artık kişiye göre, çocuğa göre, duruma göre, bağlama göre değişebilecek şeyler. Hele belli bir yaşlardan sonra artık bazı şeyler akranlarla öğreniliyor. Onu da unutmamak lazım. Yani belli bir yaştan sonra ebeveynin çocuk üzerindeki etkisi epey azalmaya başlayacak. O yaşlarda ebeveyn için en bence kritik görev, mesuliyet çocuğunu makul bir çevrenin içerisinde tutabilmek, o çevreye yönlendirebilmek. Onun her insan canlısı gibi hayatta coşkuyla hissettiği duygularına, dürtülerine, makul doyum yolları bulabileceği kanallarla tanıştırmak. Belki en kritik mesele o. Hele bir yaştan sonra birçok şey dediğim gibi akranlarla ya da çevredeki abilerle, ablalarla, yani biraz daha kuşağına yakın kişilerle öğrenilir. Dolayısıyla öyle insanlarla vakit geçirmesine vesile olmak bile bence çok kritik yani.